وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Hazreti Peygamber'in dünyaya teşrifleri olan Mevlid Kandili tüm İslam aleminde ibadetlerle geçirilecek. Yüce Allah'ın tüm alemleri onun hürmetine yarattım dediği o kutlu peygamberin dünyaya gelişi ve gelmesiyle birlikte tüm şer putların yerle bir olması, onun Allah katındaki değerini ve Müslümanların onun sevgi ve şefaatine ne kadar ihtiyacı olduğunun göstergesi gibidir. Hayatı boyunca güzele dair Allah'ın hoşnut olduğu her hal ve davranışı en ince noktasına kadar kendisinde barındırılmış olan Hazreti Muhammed'in bu kutlu teşrifinin tarihinde Yüce Allah'tan bizleri affetmesini ve bundan sonraki hayatımızda bizden razı olmasını dilemeliyiz. O kutlu Nebi'nin bu karanlık dünyaya bir güneş gibi doğduğu bu gecede Allah tüm dua ve ibadetlerinizi izzeti dergahında makbul eylesin, kandiliniz mübarek olsun.